Baygın o.
Evet, tepede şey var.
Burada, burada, burada.
Tam
Var var. Diğer tarafta bir adam daha var.
Tam.
Adamın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne yapayım? Ay aynı düzende mi gideyim?
Aleykümselam.
Mighty Power kim işaretledi?
Ben işaretledim de nasıl istiyorsunuz?
Might,
Nereye?
Ee, yok, araç bulursak gidebiliriz ha Mighty Power'da şeyde.
Might olur. Şuradan araba buluruz. Şuraya git.
Tamam, bulamazsak da Mighta'ya gireriz.
Aynen. Buralardan Nipako falan Prison. Öyle işler ya.
Ali sen işaretini kaldır.
Evet, başladı.
Benim M S'yi niye düşmüyor ya? Tamam, düştü.
يلا
Turkish, Turkish,
يلا يلا حاب يلا حاب.
Turkish no come.
Uçağın sahibi kimmiş? Star Panel.
Turkish.
عندي بنانا بنية.
Uçak bizimdir ya.
Turkish.
عندي بنانا بنية.
Atlayın aşağıya.
Ha senin mi?
Tamam abinin.
<laughs> Ben bakmadım. Yandaki şeyler ya, yazılar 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 ufak ya.
Türk iş, Türk iş.
Altımızda dörtlü. Geliyorlar. Üstümüzde bir sekiz.
Gelsinler.
Sekiz de üstümüzde var. Araç bulursam
Sen buraya doğru kaykıl başkan. Buraya doğru kaykıl. Buraya doğru kaykılmaya bak.
bir saniye abi, ben araç bakıyorum. Yok, iniyoruz buraya.
Var. Araba var hangarın orada.
Var var araba var orada.
Buggy var.
Hangarın orada.
Buggy'yi alın birini.
Ayrılmayın, ayrılmayın.
Yok. Bir şey olmaz.
Uaz var.
Emin sen Emin sen hemen arabaya buggy'ye bin.
Ben size geliyorum. Buggy'ye de binelim. Size de gelelim. Sıkıntı yok.
Al abi.
Çık çık. Hangarın dışına çık.
Bas.
Arkasına gel.
Gel gel.
Abi gittiler ya.
Gidiyorlar ha.
Gel, geldim geldim.
Bir şey olmaz. Bir şey yetişiriz, bas.
Girme bur buranın içi, içinden girme girme. İçinden geçme, içinden geçme.
Bas bas bas. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Adamlar
Bas bas.
Abi paraşütten ayrılmayın ya. Elinizden geldiğince.
Sür sür sür. Hiçbir şey olmaz, vururuz. Üste gidelim biz.
Üste mi çıkacağız?
Bakayım burada mı? Buggy, buggy durmamış ki burada. Bura gir, bura gir.
Marked a location.
Aa buradan gir içeriye. Adam var ya, girmiş, bura girmiş. Allah kahretsin.
Taner bir üste, bir üste daha çıktı.
Tamam hacı.
Gel gel burada D P var. Taner silah buldu mu?
Buldu buldu.
Al D P'yi bıraktım.
Ee, o yukarıda bir yerde yatıyor ya.
Evet.
Adamı gelmesini bekliyor. Piç adamı gelecek şimdi buraya.
Yapacak bir şey yok, çıkacağız ya.
Geldi bak, adamı geldi.
Geliyor Toros.
Onu bitir, onu bitir. Onu bitir he. Tamam. Vur abi adamı öyle.
Oo.
Sağdan da atıyor. Üst kata çık.
Evet.
En üst kata çık abi. Yo, diğer taraftan.
Abi çok uzaktan, aa, ta karşıda ağacın oradan atıyor.
Karşında bak. Aa, a, aynen. Karşıda. Heh. Can varsa canını bas abi.
Baygın o.
Tamam. Hadi bir daha atsın pezevenk çocuğu.
Tamam. Alt, altı, altımızda da var.
Tamam.
Aynen.
Toros'un yanında.
Atladı. Arabaya bindi gidiyor.
Gidiyor.
Adamına gidiyor, adamına.
Bak orada. İlerle sen de Afrodit abi, sen de ilerle. Nur abi.
Gidiyorum. Aynen.
Bu Emin'in yüzünden öldüm ha ben. Yakında Uzi'si var bak. Dikkat et. Afrodit abi oradan vur ayna. Hemen bu altında arabanın dibinde bak. Diğer de orada. Heh. Aman oğlum piç. Geber şerefsiz pezevenkler. Bir daha geldi. Ara, ara, üstünde ayak sesim var. Yok tamam Taner abinin. Gelmiş bot gelmiş. Bizim adamı vuruyor bot bence.
Bakın.
Birbirlerine birbirlerine.
Botlar çatışıyor sağınızda.
Ama biri sağda biri önde.
Bizim adamın yanında bot bizim adama vuruyor ya arabanın yanında.
Evet.
Aa bizim adam geldi. Orada bak. Görüneyim var, ben haberlere bakayım biraz.
Yavşak ya.
Başkan geldim de bu arabadan arabadan da inmiyor.
Tamam bekle.
Bomba atın da, bomba atın da yere düşsün.
Ya anasını satayım, bu nasıl bir iştir ya. Mavi ekran veriyor, kapanıyor bilgisayar. Normalde oyuna da girmiyordu. Bu sefer girdi oyuna, hayret.
<clears throat> Em- Emin. Al bir medkit buldum. Bas sen.
Eyvallah kardeşim. Yukarıya baktınız mı?
Yok.
Yok, daha burayı yeni bitirdik.
Buraya gelen olmadı mı?
Bir tane bot gelmişti.
Allah Allah, hayret.
A V M buldum.
Hayırlı olsun.
Yazık oldu Ali'ye ya. <clears throat> Evet.
Şimdi altı hayat, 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 yok olayan.
Silah, silah görürseniz işaretleyin de silah alayım ya. üç numarayı öldürdüler mi ya?
Aynen.
Aynen. Aşağıda adam vardı.
Katliam oldu orada ya.
Burada mini var. Burada hızlı çekim şarjör.
E bu fişek
Bunu bırak.
I got supplies.
lan, birileri buradan, birileri buraya girip çıkmış gitmiş.
Hmm. Ondan bir şey yok.
Fişeğin, fişeğin boşunu bırakmış oraya. Ben de hiç bakmadım şeye. Dedim kimse girmediyse zaten içi doludur.
Allah Allah.
Aynen, benim fişek boşmuş.
O zaman o zaman iki, iki tane fişek var o zaman demek ki benim işaretim.
Aynen aynen. Siz aracı alın gelin. Buradan gidelim.
Aracı. Oo. Biz sana yaklaştık. Araç uzakta ama.
Ha tamam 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 yok. Hani oradan gelmek için dedim.
Bir Tokyo'ya bakalım mı? Hep bir mı bakacağız?
Yok, Prison'a girmeyiz ya.
Kafanıza göre takılın.
Tepeden bakarız sadece.
Kastı biraz ama adamlar burada olabilir. Bak buggy var. Tepeden gözetebilirler onlar.
Burada burada burada.
Evet, tepede bir şey var. Sandık ya. Hacı ya sandık var. Tepede de ya sandık ya adam var.
A var var, diğer tarafta bir adam daha var.
Sandık var.
Tamam, bittiler bittiler bittiler.
Tamam.
Ha, benim fişeklerim de burada.
Ha. <laughs>
Hı.
Ama atmışlar.
İyi buldum ya.
Hacı burada e, M dört var burada.
Abi dur dur. Bir saniye abi ya.
iki var.
Nerede bu fişekler?
Şimdi bu şey bulamadınız değil mi?
Ha fişekler şey mermiler burada Taner. Şey aynen Taner.
Nerede?
Mermiler burada ikisi de. İki mermi var burada.
Saklamış değil mi? Namussuz. Dur geldim.
Yok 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 arkadaş. Burada sandıkta, bu sandıkta saklamamışlar.
Ha.
Ha, silah birinde, şeyler birinde. Tamam bakayım.
Aynen. İki mermi var.
Gösterdim. Gördün mü?
Tamamdır.
Zonda.
Şimdi şunu bir hazır edelim. En kötü adamlara sıkarım.
Alan kapanmak üzere. Alan kapanmadan yetişebilir misin? Yetişirsin ya.
Aha ping attı.
Evet.
Önümüzde adamlar var ama.
Tam sağda, tam sağda sınırda evler var Taner.
Abi bir saniye şu red zone'a bir girmeyelim.
Tamam. Evet. Çok güzel.
Ben çatıya çıkıyorum.
Tüm halkımız davetlidir.
M dört var burada. Gerçi herkes de vardır. Uf alana bak nereye verdi.
Bizim şu altta araba var. Görüyor musun normalde o araba?
Nerede?
Bir tanesi düştü.
Alan değil.
Marked a location.
Oo, fis kastı.
Duruyordu.
Araba. Hemen yer değiştir abi. Hemen yer değiştir.
Spreyi önüne at arabanı abi.
Alan dışından gidiyorum ben.
Bunu abi adamlar sağa geçti. Sağ tarafa doğru geçti bence.
Çok güzel, o da gitti. Beyler iki baygınları var.
Şimdi oynarsanız oynarsınız. Tamam temiz.
Ay.
Ben arkaladım ya adamları. Direkt baktım drop'u almaya gidiyordu. Keko. Onu baydım, canım gitti ya.
Şimdi A U K alırım.
Cam, cam, tamam.
altı x'te güzel gider.
O drop'a saldırıyor çok.
A V M'yi alacak var mı buradan?
Nur abi şey, Nur abi ayarların nasıl oldu senin hassasiyet?
Yok abi. Efendim. Ayarlarım çok güzel Ali.
A V M'yi alın abi. A V M'yi bırakmayın burada. Ben almıyorum. Diğerinde ne çıktı?
Ben şu kaskı ben
Baktınız mı?
Yok hiç ellemedik.
alıyorum ne almasın.
Tamam gelin abi. Bir A V M de bunda var. Kask, yelek, M iki yüz kırk dokuz.
Ben, ben,
A V M var.
Hadi gidelim gidelim gidelim. Aha vuruyor lan.
Geldim başkan, geldim geldim.
Aha benim kitim yok. Binin abi hemen atlayın.
Ben de
ben atarım sana. Dört, bende de dört var.
Yok kitim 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 var da şey yok ya. Ee, enerji yok.
bandaj enerji var.
Tamam enerji de atarım.
Atın abi o zaman.
Sıkıntı yok, çok var.
Bana enerji atın. Aracı biriniz kullanın.
Gel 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 sen.
Gel, gel burayı al şu iğneyi. Al bunları.
Aha almıyor. Dur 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 dur. Allah'ın. Allah cezanı versin ya.
Al bunları.
Öleceğiz ha, öleceğiz.
Aynen öleceğiz. Bas bas bas.
Bence hep birlikte öleceğiz herhalde, öyle görünüyor.
Yok ya yetişiriz ya. Ben canı fullleyeyim, aracı alırım hemen.
Yok ya bu alan
Ya hadi git işine ya.
Direkt köprünün üstünden geç. Şu yolu takip et. Zaten durdu alan şurada. Abi sen bana bırak aracı ya. Patlayacak şimdi. Aha Emin koptu.
koptu koptu bağlantı koptu.
Koş koş koş.
Sağda buggy var Taner.
Alalım gidelim abi hemen.
Buggy'ye gidin. O adam zaten başlı başına beladı ya. Beni ölmeme sebep oldu ya.
Onun bilgisayarı sıkıntılı herhalde.
Nereye gideyim? Sağ sol.
Abi dümdüz dümdüz devam et. Yol, yolu takip etme ama dümdüz dağın üstüne sür.
Dümdüz abi. Dümdüz devam et.
Buradan. Dağın üstünden git abi. Şey yapma. Aynen. Şu
Tamam.
Hafif sağdan git abi. Şuralarda adamın vardır.
Adam karşımızda.
Bas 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 bas. Bas abi bas.
Sol üstünüzde de varlar ha.
Söyle söyle.
Sol üstünüzde de varlar.
Bas abi, onları bastılar.
Nerede durayım ya?
Şu soldaki tepenin arkasında dur abi, aynen. Şu tepenin geç. Aynen bu ağacın bu ağacın arkasında dur. Burada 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 burada. Stop. Stop. Güzel. Tamam abi.
Ben size söyleyeyim, adamlar aşağı çatışıyor. O biraz önce bıraktığınız yerde hala çatışıyorlar. Bak sağ, solda görüküyor, adam ölüyor.
Altı kaldı.
Gel abi gel gel, takip et sen. Karşıda kimse yok gibi.
Bak altta çatışıyorlar dediğim yerde hala.
On beş kaldı.
Ar ar arkalasanız abi onları arkalayamaz mısınız?
üç kaldı.
Gerçi yeriniz iyi ya.
Yok abi, ben kendimi bir yere kapatmayı sevmiyorum ya.
İlerle abi ilerle. O adamlar altta bir yerde yatıyorlar. Ses vermeyin.
Son iki kişi.
Aa bak solda. Yok, o değilmiş, tamam. Kayaymış o.
Tamam abi, dur şimdi.
Aynen baktım baktım. Ben de onu adam sandım.
Adamları
Oğlum sağ mavi.
Alttan gelecek o evler var ya. Sağ evden
abi
Sis var burada.
gelecekler siz vuranlar.
Yok pardon. Kayaymış.
Sise bak.
Kayaymış. Ben de sis sandım ya.
Hmm.
Sağ mavi evler değil mi?
Kayanın orada.
şimdi alan başlıyor abi.
Aynen o tarafta.
Zurnanın zart zort zurt diyeceği yerdeyiz.
Evet, alan geliyor.
Osurunuzu, osurunuzu iyi tutun.
Hadi biraz.
Ben kaçan silahım da yok.
Şimdi tehlikeli iki bölge var. Biri şu tepe.
Alan sizde. Orada bak solda. Sol sol. Sol bak bak bak. Orada bak. O nasıl hızlı gidiyor lan?
Tamam, bir kaldı.
Öldürdü.
Ee, bayıldığına göre o da oralarda.
Bak şimdi. O bana gelebilir benim tepeden. Alan bizde çünkü.
Nur abi boost'unu fullesene bir. Fulle abi komple. Adam altınıza gidecek. Alt taraftan geçecek.
Ya şöyle bir tık daha küçülse bitti zaten. Şu arkam kapansın, başka hiçbir şey istemiyorum.
Sevgilim deme. Önünde bir yerde yatıyordur ya. Taner abi büyük bir ihtimal.
Aha.
Yok yok, ben attım ben attım.
Bir Taner abi attı.
Tamam.
Başka açacak bir şeyim yok. Evet, alan aşağıda.
Dediğim gibi.
Gördüm adamı.
Bak solda. Taner abi vurursun. Bomba at bomba. Canı sıfır.
Ağaçta.
Tamam tamam.
Evet yatıyor ağacın dibinde, görüyorum şu an. Bu sağlık gibi şeyler basıyor. Bomba çekti.
Bak bak kaçıyor kaçıyor. Helal olsun be.
Adamın nereye kaçıyorsun sen?
Abi küfür edecektim ya. Gidin geçecektim.
<laughs>
Ne? Ne ya? Yine de.
Ay ay.
Eksi kaç yedim ben?
Nerede benim adamım?
Eksi yirmi.
Ama iyi geldiler ya.